39. Bölüm, 39. bölüm Hazarlar. TÜRK HAZAR İMPARATORLUĞU, Türk Hazar Hanlığı. Hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, mini günlerim. Esenlikler, esen olsun, esen hu. Hepinize saygılarımı sunarım. İmtiyazlı insanlar, imtiyazlı insanlar. Hep söyleriz, hep söyleriz. Türk Turan tarihini bilmek imtiyaz olmak demektir. Geçmişi, geleceği, geçmişi, bugünü, geleceği bilmek demektir. Her şeyi sezinlemektir. Arkadaşlar mutluyum, mutluyum ve gerçekten bu Hazar üzerine yaptığımız bu araştırmalar, Hazar tarihi üzerine yani Türk Hazar tarihi üzerine yaptığımız çalışmalar gerçekten meyvelerini vermeye başladı. Vermeye başladı. Ben özellikle Batı'daki bu tarihçilerle kurduğumuz dostluktan dolayı onlara sağ olsunlar arkadaşlar. Sen söyle. Yani bilimsel araştırmalar olduğu zaman bu insanlar gerçekten değer veriyor yani. Değer veriyorlar. Bir de şu var arkadaşlar, kaynaklarda belirtilen şahısların ismi hepsi burada tanınmış isimler yani. Anlatılan kişiler, o bilim adamları. O zamanki budun betimciler, dedim ya işte arkeologlar, dil bilimciler, antropologlar. Bunların hepsi bilinen insanlar yani. Bilinen insanlar ve bu insanların yazmış olduğu bu değerli belgelere, orijinal kaynaklara inanılmaz saygı gösteriyorlar yani. Hayır diyemiyorlar. Bak, hayır diyemiyorlar yani. Bunlar da işte dediğimiz gibi hep bunlarda da başlıyor yani şey. Bu tarihin saklanmasını ki bir ideolojik olduğunu, bunun da özel olarak yapıldığını, çünkü arkadaşlar sonuç hep şu çıkıyor. Hepsi, dedik ya hepsi, buradaki insanların hepsi kardeş. Hepsi bak. Hristiyan dünyasında olsun, Müslüman dünyasında olsun, Yahudiler olsun, Yahudi dünyasında işte, Yahudi olan ve Türkler hepsi bunlar Türk. Hepsi Türk ya. Türk. İşte bunlar kardeş. O çıkıyor ya. Ama diyorum işte birileri kimdi ya? Kimdi? Kim Kiziroğlu Mustafa Bey. Kimdi bu ya? Kimlerdi be ya? Onlar da aynı şekilde. İşte bu tip şeyler onlarla paylaşıyoruz yani. Fikirlerimizi, düşüncelerimizi paylaşmak. Ben de hoşuma gidiyor bir taraftan dedim ya. Mutlu oluyorum ya. Mutlu oluyorum. Ya her zaman söyledim, üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum ya. Saklanmayacaktı arkadaşlar. Saklanmayacaktı bu tarih yani. İnanılmaz ya. Ulu Önder atamız çok mükemmel, mükemmel bir şekilde biz zaten bize Türklüğümüzü çıkartıp özümüzü veren insandır Atatürk bize. Özümüzü verendir Atatürk yani. Özgürlüğümüzü verendir. Diyorum her şeyimizi veren Atatürk'tür ya.
Atatürk olmasaydı ya biz Türk olduğumuzun farkına verdik ya. Düşün ya. Yok olup gitmiştik yani. Yok olup gitmiştik. İşte o başlatmıştı o muhteşem İstanbul'daki tarihi kongrelere yok mu? 32'de 34'te falan yapmış olduğu muhteşem İstanbul'da yaptığı tarihi kongreleri ya. Orada da geçer Hazarlılar ya. Orada da geçer Hazarlılar. Ama diyorum işte 1940'tan sonra yasaklanmıştır hepsi. 1940'tan sonra yasaklanmıştır İngilizlerin isteği üzerine. Kim imzalamıştır? İsmet İnönü. İsmet İnönü. Ne koymuştur yerine? Atatürk'ün Türk tarih derslerinin yerine Yunan Latin tarihi koymuştur. Nokta. Nokta. İşte o günden bugüne devam eder bu oyun ya. Emperyalizm oyundur bu. Emperyalizm oyundur. Niye? Türk Turan tarihini söylemeyin. Söylettirmeyin. Okullarda öğretmeyin. Öğretmeyin. Neyse. Kaynağımıza geçeceğiz arkadaşlar. Kaynağımıza geçeceğiz. 39. kitaptır bu. 39. değişik kitap. 39. orijinal kitaptır. Orijinal kaynaktır. Kaynakça Cengiz Altın'dır. Nokta. Nokta. Arkadaşlar kitabımızın ismi Çağdaş İncelemeler. Çağdaş İncelemeler. Kitabın basıldığı tarih 1912. Kitabın basıldığı tarih 1912. Çağdaş İncelemeler. Bu Rusya'daki ve Macaristan'daki papaz sınıfı iki ülkenin birliklerini sağlayacaklardır. Sağlayacaklardır. Şimdi duruma bir göz atalım. Duruma bir göz atalım. Ne gibi önlemlerin alınması gerektiğini ve daha sonrasında uygulamaya geçilmesi. Kiliseler arasındaki gelişmenin ekonomi durumları Rus ve Macar halkının refahı için olacaktır. Rus ve Macar halkının refahı için olacaktır. Bu Rusya'daki ve Macaristan'daki papaz sınıfı iki ülkenin birliklerini sağlayacaklardı. Şimdi duruma bir göz atalım. Ne gibi önlemlerin alınması ve daha sonrasında uygulamaya geçilmesi. Kiliseler arasındaki gelişmenin ekonomi durumlarının Rus ve Macar halkının refahı için olacaktır. Olacaktır. Karpatlardaki topraklardaki çakılı arazilerin çakıllı arazilerin taşlı yani çakılı arazilerin ve bakir toprakların yollarla birbiriyle bağlanması lazımdır. Lazımdır.
Buradaki korkunç ortamın düzelmesi gerekiyor. Buradaki korkunç ortamın düzelmesi gerekiyor. Bir ekleme daha yapalım. Bu musibetli olan Türk Hazarlarının, bakın bu musibetli olan Türk Hazarlarının yani Yahudilerin hala çok sayıda olmaları ve bunların Macaristan'da yaşamalarıdır. Macaristan'da yaşamalarıdır. Sayıları 100 binden fazladır. Sayıları 100 binden fazladır. Karpatlardaki topraklardaki çakılı arazilerin ve bakir toprakların yollarla birbiriyle bağlanması lazımdır. Buradaki korkunç ortamın düzelmesi gerekiyor. Bir ekleme daha yapalım. Bu musibetli olan Türk Hazarların, yani Yahudilerin hala çok sayıda olmaları ve bunların Macaristan'da yaşamalarıdır. Sayıları 100 binden fazladır. 100 binden fazladır. Ne zamandı bu kitabın tarihi arkadaşlar? Ne zamandı bu kitabın tarihi? 1912. 1912. Ana kaynaklar arkadaşlar. Hepsi ana, dedim ana kaynak. 1912. Hazarlar. Dedi ki her yerde. Her yerde arkadaşlar. Hatta dedim ya her zaman söylerim. Üzülerek söylerim. Çoğu esir kampında, gaz odalarında öldürenin hepsi Aşkenaz Türkleriydi. Hepsi Türk Yahudileriydi ya. Yahudi olan yani Yahudi dinli olan Türklerdi arkadaşlar. Hiç bunları bilmedik ya. Bilmedik. Üzülürüm ya. Üzülürüm arkadaşlar. Lan hep ölen Türk Turan olmuş ya. Yahudisi Hristiyan olarak, Yahudi olarak, Hristiyan olarak, Müslüman olarak lan bunlar ölen hep Türk lan. Hepsi Türk. Ya bir de bu tarihi saklamışlar. Görüyorsunuz. Saklamış. İnsan üzülüyor. Gerçekten üzülüyor. Ne biz elimizden gelen geldiği kadar çıkartmaya çalışıyoruz. Anlatmaya çalışıyoruz. Ne mutlu bize be. Benim yapabileceğim ancak bu kadar arkadaşlar ya. Yani şu var işte dedim, anlattığım olduğum hepsi orijinal kaynaktır. Ana kaynaktır. Ben ne zaman söyledim ya tarih kardeşim acı bile olsa herkes bu tarihi öğrenecek. Öğrenecek arkadaşlar. Türk Turan tarihini öğrenecek. Lan dünyada bütün uygarlıklar biziz ya.
Hepsi biziz arkadaş. Gel de çıldırma ya. Bazen şey yapıyorum da. Neyse sinirlenmeyeyim fazla. Sinirlenmeyeyim. Gelecek yayınımızda, gelecek diğer orijinal karakter buluşmak üzere Hazarlar'da. Ben burada hepsize saygılar sunuyorum. Saygılar sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.